Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Doğduğun Ev Kaderindir dizisi çok heyecanlı bir şekilde devam ediyor. Peki Doğduğun Ev Kaderindir yeni bölümde neler olacak? Mehdi ve Nuh ortaklığı bitiyor mu? Barış Zeynep'e aşık mı oluyor? Mehdi Zeynep'in peşini bırakacak mı? Hepsi ve daha fazlası videomda. Siz de yeni bölümü sabırsızlıkla bekliyoruz diyorsanız videoyu alt taraftan beğenelim ki sayımızı görelim. Dizi final yapmasın ve daha uzun sezonlar boyunca devam etsin diyenler de siz de düşüncelerinizi yorumlarda belirtin. Kaç kişi diziyi seviyor görmüş olalım. Zeynep ve Mehdi aşkı ilk başlarda izleyiciler tarafından çok destekleniyordu. Fakat zaman içerisinde Mehdi'de meydana gelen değişim sayesinde Zeynep oldukça hırpalandı. Mehdi'nin baskıcı ve kaba tavırları izleyicileri oldukça kızdırdı. Mehdi ve Zeynep aşkını destekleyen kitle artık Zeynep'i üzgün görmeye dayanamıyordu. Güçlü, ayakları üzerinde duran ve özgür bir Zeynep görmek isteyen izleyiciler sosyal medyanın isteklerini dile getirdiler. Geçtiğimiz bölümlerde ise Zeynep ve Mehdi'nin boşanması gerçekleşti. Herkes bu duruma oldukça sevindi. Fakat Mehdi'nin ağlaması ve üzülmesi yerine bir kısım izleyici Mehdi'nin bir şansı daha hak ettiğini savundu. Tüm bunların üzerine Zeynep'in duyguları tekrar ortaya çıktı ve ortalık iyice karıştı. Bu o kadar belliydi ki Zeynep'in patronu Barış bile aralarındaki çekimi fark etmişti. Son bölümlerde Barış ve Zeynep birlikte vakit geçirmeye başladı. İş toplantılarıyla başlayan birliktelikleri kahvaltıya kadar uzandı. Birlikte geçirilen bu zamanlar Barış'ın Zeynep'i daha yakından tanımasına neden olacak. Böylece Barış zamanla Zeynep'ten etkilenecektir. Zeynep başlarda bu ilgiyi fark etmeyecek fakat zamanla bu ilgi Zeynep'in de dikkatini çekecek. Mehdi Nuh'un hislerine karşı oldukça önyargılı. Nuh'un hala Emine'yi unutamadığını ve Cemile ile Emine'yi unutmak için evleneceğini düşünecek. Nuh ise Mehdi'nin bu düşüncesine kızacak ve tepki gösterecek. Zamanla Mehdi Nuh'un gerçek hislerini fark edecek ve araları düzelecektir. Evet arkadaşlar, bu analiz videosunun da sonuna geldik. Doğduğun Ev Kaderindir dizisiyle ilgili daha fazla analiz videolarının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.